Kafam karmakarışık ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum beni üzen, sancıtan hiçbir şeyi. Kimim var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri, sen de anlarsın aslında. Cevap veremeyeceğin sorular yerine duymak istediklerini sorsam, onlara dokunup kanatmak yerine yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey güzel gözlüm, ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı. İçimden cenazeni kaldırıp gözyaşımı döksem ardından, çık desem aklımın çarprazlarından, git artık, bit, bit ne olur bit desem, biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepe taklak, başımı çarpsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içime ve can verse gözlerinde yeter mi? Yeter mi?